Ne yaptın bana? Ne yaptın bana?
Ne yapmışım ben? Ha? Ne yapmışım ben? Yeter artık Savaş. Yeter artık. Dönüp dönüp beni suçluyorsun. Hepiniz, sen, Süreyya. Ne yaptım ben ha? Ne yaptım ki bütün faturalar bana çıkıyor?
Sen ne yaptın? Öyle mi? Hiç. Hiçbir şey yapmadın anne. İşte bu yüzden suçlusun. Bize sevmeyi öğretmedin. Ne Süreyya, ne de ben. Ne sevmeyi öğrendik, ne de sevilmeyi. Sen değil misin anne? Ha? Çocukluğumdan beri benim içime nefreti sokan sen değil misin? Nefretle büyüdüm ben. Ben sizden sevgiyi değil, nefret etmeyi öğrendim. Şimdi sadece bir kez, hayatımda sadece bir kez sevdim. Ama baştan aşağı öyle öfke doluyum ki karşımdakini sevecek, sevilecek bir adam olduğuma inandıramıyorum. Ve bunun suçlusu sensin!
Ben miyim?
Evet sen!
Neden Savaş? Neden ben? Neden? Neden? Neden hayatımıza girdiğinden beri buraya gelip içindeki öfkeni kusup gidiyorsun. Kiminle konuştuğunu sanıyorsun sen?
Kışkırtma. Duyuyor musun beni? Kışkırtma. Söyleyeceklerim karşısında senden çok ben utanırım. Kışkırtma!
Neymiş Savaş? Söyle hadi.
50 kere söyledim sana değil mi atölyeye gelme diye?
Ne var bunda bu kadar kızacak? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ben senin niye geldiğini biliyorum. Ata yüzünden değil mi?
Yavaş ol biraz. Birileri duyacak.
Lütfen sus artık Kemal.
Ya. Bence gayet iyi gidiyor. Kesme. Kemal köpek gibi aşıktır. Rezan Hanım'ın onunla ilgilenebilmesi bile bir mucize. Altta kalmamak, ona layık olmak için Katipoğulları'nın elinde avucunda ne varsa alır Kemal. Ama tek bir şeye sahip olamaz. Sadece tek bir şeyi alamaz.
Konuşsana Savaş. İma etme. Açık açık konuş.
Hayır olamaz. Biliyor olamaz.
Ayşen!
Sen ne demek istedin Savaş?
Artık bir önemi yok. Çık odamdan.
Ne demek önemi yok Savaş?
Konuşmak istemiyorum. Lütfen beni yalnız bırakır mısın?
Ergen çocuklar gibi beni odandan kovamazsın. Konuşacağız. Savaş Bey canı isteyince konuşacak, canı isteyince kapıları vurup dışarı çıkacak. Öyle mi? Ben de burada Savaş Bey ne zaman konuşacak, ne zaman konuşmayacak diye bekleyeyim. Hayır efendim, şimdi de ben istiyorum ve konuşacağız.
Çık odamdan dışarı! Ergenliğimden kalan öfkeyle söylüyorum. Anneciğim. Odamdan çık!
Bu ne demek oluyor Savaş? Benimle böyle konuşamazsın. Annen olduğumu unutuyorsun.
Öyle mi? Sen anne olduğunu hatırlıyor musun?
Ne demek istiyorsun?
Süreyya'yı ne hale getirdiğini görmüyor musun?
Onu bu hale ben mi getirdim? Bütün hata benim mi? Yanımızda çalışanın kardeşini en yakın arkadaşı gibi gören, neredeyse soframıza oturtacak olan ben miyim? Onları hayatımıza baban soktu. Sen de ondan ne gördüysen aynını yapmaya devam ettin. Süreyya oldum olası hassas bir çocuktu. Fatih'e aşık oldu diye beni mi suçluyorsun şimdi? Karşılıksız bir aşkla kendini mahvetti diye beni mi suçluyorsun?
Karşılıksız bir aşk yıkar. Hem aşık olanı hem de çevresindekileri ezer geçer. Hem çeker hem de çektirir. Öyle değil mi anne? Anneciğim.
Abi. Abi, abi ne olursun, ne olursun eve götür beni.
Süreyya, yapma abiciğim.
Abi ben iyileştim artık. Bak eve dönmek istiyorum. Evimize götür beni, olur mu? Sana söz veriyorum, ilaçlarımı da kullanacağım.
Tamam, tamam Süreyya.
Abi ne olursun götür beni buradan. Hadi evimize gidelim.
Süreyya, biraz daha sabret abiciğim. Seni burada bırakmayacağım. Evimize götüreceğim. Ama biraz daha sabretmen gerekiyor. Benim artık gitmem lazım.
Beni götürmeyeceksin yani, burada bırakacaksın öyle mi?
Sabah sabah nereye gittin?
Süreyya'nın yanındaydım.
İyi mi?
Merak ediyorsan gider bakarsın. Geç kalıyorum, şirkette işlerim var.
Aa, işler demişken nostalji serisini geri çektiğin için çok büyük zarar ettik. Umarım bunu telafi etmek için bir B planın vardır.
Sen rahat ol. Benim her zaman bir B planım vardır.
Evet biliyorum. Ama bu aralar Ayşe'nin peşinde koşturmaktan işine pek vakit ayıramadın sanki.
Haklısın. Sen de bu ara saçma sapan davetlerden kızına pek vakit ayıramadın sanki. Yanılıyor muyum? Güzel. Bu konuda anlaştığımıza göre herkes yapması gerekeni yapsın. Ben yönetici olarak şirkete gidiyorum. Sen de anne olarak Süreyya ile ilgilen. İşte bu kadar basit. İyi günler anneciğim.